Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün Teddy'den kaçacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Hadi Emine'yi bekle, Emine'yi. Hele Emine'yi bekle. Kız Emine'yi bekle. Bu arada kız kardeşimle oynuyoruz yine arkadaşlar. Mavi.
Biliyorlar sanki.
Emine'yi takip et, tamam mı?
Ben bakıyorum.
Aa, ne oluyor? Evet turuncu.
Emine'yi takip et. Abo geri geliyor Emine.
Aa!
Tipe bak.
Pislik yanıyor.
Anne deli diyor böyle.
Hmm.
Aklımızın bir şey diyor.
Teyze mavi kapı nerede teyze?
Ama gel.
Allah.
Burada.
Bal var orada, bal. Bal alsaydın keşke.
Nerede?
Bak dön gel gel.
Ben körüm.
Dön Ebrar.
Ama geliyor. Teddy geliyor. Teddy geliyor.
Kaç kaç Ebrar.
Vallahi alamıyorum. Heh. <gasps> Pislik beni öldürdü.
Aa, öyle annem ben bir tane ben ben.
Öldünüz mü?
Emine canlandırma, sıfırlamaya bas. Aynen öldük. Canlandırmayı şeyde yaparız.
Ee, eğer çok fazla ilerlersek canlandırmayı kullanalım.
Aynen. Çünkü şeydeyiz. Ebe Emine neredesin?
Geliyor bu pislik.
Beni beklesene.
Geliyor. Dur geliyor, pislik geliyor. Hoş. Gittim aa orada.
Geliyor mu?
Salmıyor ki dayı. Gel.
Buradan gidelim.
Ama ters neyse.
Balı al balı. Nereye gidiyorsun?
Ben nerede ya? Ben körüm.
Anne var ya var bu da bu da.
Emine gel, mavi burada Emine.
Hayır orada değil. O mor.
Mavi kapı. He, mormuş.
Şurada işte yanlış ters yönden gidiyorsun.
Bir şey olmaz ya. Emine nasıl?
Aa geliyor.
Kaç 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 kaç. Çabuk kapıyı bul çabuk. Emine çıkmaza girdin.
Peki. Hayır. Abu gel.
Abo Emine. Emine çabuk Emine.
Burada. Al sürün. Uç.
Uçtum zaten şu anda. Heh.
Dönüşü.
Turuncu anahtarı alacağız.
Şimdi abla balla birlikte şu yerde notlar var ya.
Anne ben burası açtım.
He.
Onları oku. Bir de işte bu e, ıı, anladınız.
Anne ben burası açtım.
Yerdeki notları ne yapacağız?
Bunun içine üstüne basacaksın okuyacağım.
He, tamam.
Sonra on beş tane okuyacağız onu. Hadi gel.
Turu, turuncu kapıya gideceğiz şimdi.
Ha evet ben de diyorum anahtar yok nereye gideceğiz? Gel.
Şurada.
Nerede? Aa, kapı yakınmış, turuncu kapı.
Burada. Hı hı. Pembe anahtarın yerini bilmiyorum. Şaka. Şimdi şu yerdeki notu da oku. Hiç anlamadan geçiyoruz. Heh, tamam.
Pembe kapıya gideceğiz.
Allah!
Emine!
Önüme çıktı.
Canlandır.
Ay yanlışlıkla sıfırlamaya bastım.
<laughs> Ne yapacağız?
Abla siz pembe kapıyı bulun.
Pembe kapıyı.
Ben hızlı hızlı gelirim.
Korkuyorum çıkmaya şu anda.
<laughs>
Abo geliyor geliyor.
Hı,
Niye öleyim anne?
Mavi kapıyı ben direkt buldum şimdi. O yüzden direkt şey alıp alacağım.
Ebrar gene Ebrar gene ölmemi istiyor arkadaşlar. Pembe kapıyı bulmamız lazım. Pembe kapı neredeydi anneciğim, hatırlıyor musun?
Alamıyorum ki ha. Ben aa. Ha, tamam oldu. Şimdi pembe kapı
Pembe kapı.
görmüş müydüm ben?
Sen
Sanki görmüşüm ama sanki yani.
Emine! Nereye gidiyorsun Emine?
Ben nereye gidiyorum cidden?
Gel buraya gidelim gel. Belki buradadır. Aa, bal var burada.
Abla orada çıkmaz.
Ha?
Bura kırmızı kapı. Bura kırmızı kapı.
Neredesin sen?
Sen balı ne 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 yapıyorsun abla?
Aa, burada gizli bölge var. Oraya girdim. Ayıcık var, bir tane aldım. Altı tane de ayıcık toplamamız gerekiyormuş.
Evet. Başka da yok ya. Şimdi ben böyle sağımdaymış gibi hissediyorum. Pembe kapı. Kırmızı kapı burada. Şura çıkmaz mı? Aa, bal var. Alalım o balı.
İnşallah ayı gelmez Emine.
Kaç tane balım var abla?
Beş.
Benim de beş, tamam. Tamam.
Bu kapı mı açılıyor balları toplayınca?
Ha, çıkış kapısı.
Emine pembe. Bu yeşil kapı burada. Kırmızının orada, unutma.
Bal. Ha?
Yavrum bu pembe kapı nerede?
Mor mu?
Emine neredesin?
Abla sen neredesin? Ben balı buldum ha, onu almaya gittim ben.
Ha, nerede bal?
Ya şurada. Bak şurada.
He. Onu da alayım. Sallıyorsun, devam et diyor. Ortamı sallıyormuşum Emine.
Aa bak burada pembe kapı.
<laughs> He, sonunda ya.
Kırmızı.
Işıkları söndürdü. Kırmızıyı da biliyorum. Gidelim.
E, ışığı nasıl açacağız Emine?
Kağıt var mı yerde?
Kırmızı kapı zaten bunun hemen karşısında Emine.
İşte o Teddy açıyor. Teddy kapatıyor.
Gel bak burada hemen. Yo bu yeşilmiş pardon. Kırmızı kapı burada olması lazım.
Yeşil yanı.
Gel gel buradaydı en son.
Evet kırmızı.
Emine nasıl şey yapıyor, kayıyor.
Aynen bu. Gel hadi. Gelsene. Aa, ışıkları açtı.
Nerede?
Ama neredesin?
Buradayım.
Gel.
Kırmızı kapı neredeydi?
Yapacağız işte.
K- Kırmızı kapı yakın yerlerdeydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bence de o mavi kapının
Bu ayıya kapan kursak mı ne olsa?
ben yapıyorum ikide bir.
Abo geliyor geliyor. Aa Emine burada.
Ama ileride bal var.
He? Öldün mü?
Geliyor. Hayır ölmedim. Sen öldün mü?
Yok yok ölmedim.
Abla sen peşinde.
Biliyorum.
Abla sarı kapının oraya gel.
Çıkmaza giriyordum az kalsın. Aa kırmızı kapıyı buldum. Emine o şey var ya, e, balları topladıktan sonra gireceğimiz yer.
Oha. Burada. Hı.
Orası.
Onun karşısında mı?
Aynen onun karşısında. Ama burada bir şey bulamadım. Yukarı bir bakayım. Aa pense var burada. Bir de bir de ayıcık var kırmızı kapıda.
Abla beni mi bekleseydin keşke?
Ha?
Ben hala bulamadım.
Dur ben yanına geleyim belki bulursun.
Ayıcık buldum bir tane.
Ha?
Bal buldum, ayıcık buldum ama seni bulamadım.
Bu aşağı inmiyor ya. Heh.
Abla mavi kapının orada mı?
Hadi şimdi nereye gideceğiz? Ölmememiz gerekiyor.
Benim revivem bitti mi ya?
Bitti.
Ha, dur ben biraz daldım. Gel. Şurada.
Nerede?
Mavi kapı şurada.
Nerede? Heh. Burada burada.
Şurayı açacağız.
He. Aşağıda ne var acaba?
Sonra burada crowbar, crowbar. Heh. Şu şahısı alacağız.
Devye. Başka bir şey.
Civata kesici lazım bu arada ama bize. Çıkış kapısının demirlerini yapacağız.
Kağıt yok mu burada Emine?
Hı?
Kağıt mağıt yok mu burada? Aa var burada bir tane.
Yok.
Bir tane var burada.
Var mı?
O şekilleri nereden bulacağız? Hepsini tamamlayacağız. Aa tahta, bu tahta alınmıyor mu?
Hayır, o diğer kapıda. Crowbar'ın orada galiba. Crowbar.
He, gel hadi.
Şimdi onu bulmak biraz güçlük.
Bununla ne yapacağız şimdi?
Ama neyle?
Bu elimizdekiyle. Emre oynama benimle.
Bununla tahta kıracağız.
He?
Bununla tahta kıracağız. O bir tane önünden geçtik ya.
He.
Onu. Ama nerede bilmiyorum şu an. Şu kapağını da al ya.
Bu ayı, bu ayıcı, ayıcıya biz nasıl tuzak kuracağız?
Lazım oldu. O geldiği zaman önüne koyuyorum ben.
Aa geliyor. Bırak bırak bırak. Emine önüne kapan koydum. Takıldı oraya. Gel gel gitme oraya, ayıcık var.
Gel. Nasıl, nerede? Orada değil, gel.
Nerede ya? Tamam öleceğim kızım, bekle. Ama sen böyle yaparsan ben ölmem ki. Emine bal var Emine.
Ben ne, nerede? Ben aldım onu.
Burada. Gel.
Kaç tane balon oldu abla?
on bir.
Benim de. Ama gitmişken şu kapının civatalarını şey yapalım. Gel.
Ama ayı gelirse ne yapacağız?
Gelmez gelmez.
Emin misin?
Gelirsen ana ay. Aç işte şunları, tamam gidelim. Gel.
Ee, levye ne yapıyor elimizdekine?
Aç. Levye başka kapı açacağız, gel. Bulabilirsek. Aa, burada buldum.
Hı.
Ama ne yapıyorsun? Şimdi buraya, burada parkur var sanırsam. Çünkü kapı var.
Ee, parkurmuş. Bak burada ölürsem vereceğim sana.
Burada sanırsam tornavida verecek büyük ihtimalle.
Tornavida mı?
Evet.
Hey, ya bak öldüm, gördün mü? Sana bekle diyorum sabahtan. Nasıl sevindi sabahtan beri suratı asık arkadaşlar. Ebrar Hanım. Hamza Emir uyuyor arkadaşlar.
Allah.
Uyuyuşunu ölürsen alacağım, tamam mı? Emine düştün mü?
Hayır. Ee, şey gittim. Düştüm. Evet. Bitirecektim. Son yerdeydim işte. O şahıs gitti.
Yavaş. Çabuk.
Bak yine gitti. Gitti.
Git git git. Heh.
Düşecektin ha. Bu ölüyordun ha Ebrar. Geride Emine şeyi tornavidayı aldık. Emine Ebrar'ı öldürmemeye çalış. Aa bunu al Ebrar. Bunu al bunu. Bu kağıda dokun. Bunu geç bu tarafa bak, burada kağıt yerde.
Abla R F B'niz bitti mi ki?
Yo var.
Hı hı.
Bitti mi acaba? Ben de hatırlamıyorum ki. <laughs>
Ben bir kere öldüm.
Hatırlamıyorum arkadaşlar. Hadi git teyzenin yanına.
Onda da
Emine geri mi döneceğiz? Nereden gideceğiz?
evet geri döneceğiz.
Ha, geri dön Ebrar. Anneciğim.
Yapınca.
Tamam bir daha oynayalım. Emine ölme Emine. Bak ben sana ne dedim? Dedim videoyu başlattığımda Emine hep ölecek.
Ne?
Gerçekten de öyle oldu.
Hı.
<laughs> Ne zaman video, video ama arka planda güzel heyecan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Heyecan yapmak değil mi?
Bilmiyorum. Hayır yapmıyorum. Aa!
Gene aşağı uçtum. Ebrar parkurları güzel oynuyor arkadaşlar.
Bak yine düştü.
Bak geçtik. Haha. Teyzeyi bekle anneciğim. Emine'yi bekleyeceğiz. İnşallah sabaha kadar beklemeyiz Emine'yi. Dur annem. Dur yapma kızım. He, teyzeye bak teyzeye. Bak gene düşecek şimdi. İzleyin arkadaşlar. Bakın. Bak.
Yok düşmem.
Bak. Allah Allah.
Bak ha. Ha.
Allah Allah. Nasıl düşmedi acaba? Teyzeyi takip et tamam mı? Bak ölürüz yoksa. Emine hadi götür bizi gittiğin yere yavrum. Sen basma basma sen basma. Emine kayma öyle. Ebrar da heves ediyor, tuşları karıştırıyor. Tuşa bakıyor bu sefer mouse'a bakmıyor.
Tamam.
Bu tahtaları nereden bulacağız peki?
Tahtayı bir yer, tornavidalı yerden de.
Abo geldi geldi, yakında yakında yakında. Emine'yi takip et.
Aa, orada. Hep orada.
Aa, kaç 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 kaç. Ya Ebrar. Yakalandı. Allah'tan canlandırmam var arkadaşlar. Evet Emine. Şu an
Abla şeye gelin. Ee, heh, la. Sizin etrafınızda niye kalkan var?
çünkü canlandırmaya bastık ya.
Bulmuyor musunuz?
Hayır inme.
Niye?
Ya da in. Gel.
Ödümü kopardın. Canlandırmam da yok. Siyah anahtar mı aldık? Ne yaptık?
Yeşil.
Ee,
Yeşil.
Abla şimdi şey o bir tane o yani ben yanlış yer gibi bulmuştum.
Ha.
Orada ayıcık vardı. O yüzden oraya gideceğiz. Gel. Burada.
Aa, üç tane oldu arkadaşlar. Ay. Şu an korkuyorum.
Geliyor mu? Aa geliyor.
Geliyor. Geliyor. Nerede ama nerede?
Arkamda.
Uzaklaştı. Tamam, sakin olun. Emine seni takip ediyorum. Arkandan dönüp durma. Kayma kız, kayma kayma. Niye kayıyorum bilmiyorum ki. Ay yeşil.
Hızlı gitmek için.
He?
Hız, bak burada tahta. Hızlı gitmek için.
on üç. on üç oldu arkadaşlar. Hadi başka yok mu?
Aa.
Bir tane daha kağıt olması lazım.
Tahta. Aa tahtanın olduğu yere. Aa bak orada yerde kanlı not var.
Ne?
Dur biz buradan geldik. Biz buradan geldik.
Dur bekle Emine.
Geliyor abla. Teddy geliyor.
Oo geliyor. Yeşil kapıya gir. Ben hala yeşil kapıdayım ya.
Abla yeşil kapı tamam ben bu zaten yakın dur geliyor.
Teddy kovalıyor şu an seni.
Ha. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Orada orada Emine, Teddy orada.
Biliyorum. Biliyorum gel. Bak onu kovalıyor. Dur gel sen. Son buraya koy onu.
Korkuyorum arkadaşlar ya. Buraya gelemez değil mi?
Bilmiyorum.
Aa, mor kapı. Mor kapı girişteydi Emine. Güvenli bölgenin oradaydı.
Emin misin? Abla geliyor.
Evet, öyle hatırlıyorum.
Teddy'yi gördüm. Gel.
Güvenli bölgenin oradaydı.
Abla kay ki daha.
He?
Tam kay, da, kay daha hızlı gidelim. Teddy kızgınmış.
Geliyor bir yerden. Nereden? Nereden?
Ama aklımda.
Arkama bak ama hani korkuyorum şu anda.
Allah geliyor.
Emine kaç Emine.
Abla. Allah mavi kapıya gir.
<laughs> Ay korktum ya. We arkaya kay.
Geliyor dur çıkma.
Orada bizi bekliyor Emine. <laughs> Arkadaşlar burada bizi bekliyor.
Orada duvara bakıyor. Abla çıkar kaçak bence.
Aynen. Kaç kaç kaç.
Gel.
Emine çıkmaza sokma bizi.
Ya sarı,
Bal var, alamadım. Balı alamadım.
sarı abla.
Kağıdı da alamadım.
Abla şuraya gel. Koş.
He gitti gitti.
Orada. Pislik. Ya bakıyor.
<laughs>
Bize takıntılı bu.
Emine nasıl geçeceğiz biz?
Bu bize takıntılı.
Ya biri önüne çıksa şunun.
Allah yanlışlıkla kaydım.
Gitti zaten, arkasını dönük. Kaç kaç kaç. Neredesin?
Mor kapıyı buldum, şansa bak. Al al gittiğim yere doğru dön. Dur dur olduğun yerde dur, geliyorum.
Tamam buldum, ben de buldum, ben de buldum. Neredesin?
Tamam,
Sarı anahtarı bulduk.
geliyorum.
Kağıdı bulduk.
Ne açık yok mu burada?
Ayıcık yok anneciğim.
Hmm.
Aa, burada bir tane daha kağıt var.
Yerde kağıt var bak onu.
Dokuz tane kağıt topladım şu anda.
Nerede?
Ama o kapının karşısındakine gitmemiz lazım Emine ya.
Ben yedi tane.
Gel buraya.
Sarı kapı. Dur dur gel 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 ben biliyorum gel. Az önce gittiğimiz yer. Abla şey nerede?
Bal vardı orada, bal vardı. Balı alamadım.
E bu hala burada. Abla şurada sarı kapı, nasıl gideceğiz?
Gel burada bal vardı. Dur balı alamadım dur.
Bal derdinde.
Gel gel bu buraya gel. <laughs> Gel buradan gidelim.
<laughs>
Ha bak bal burada. Aa burada sarı kapı.
Balı ben aldım.
Çabuk gir Emine. <laughs> Son anda girdik ya.
Hayır.
Son bir tane kaldı.
Bu niye bize takmış deli?
He?
Deli bu deli. Takmış bize.
Son bir tane kaldı. Nasıl yapacağız? <laughs>
Bir dakika biz nereye gideceğiz şimdi?
Bilmiyorum ki bu keski nedir? Son bir tane bal kaldı ya. Aa o çocuğun peşine düşer.
Abla mor
Aa kızın peşine düştü. Kaç. Kaç Emine.
Aa uyuyor. Uyuyor abla gel buraya. Nereye gidiyor?
Wow ne güzel kaydık. Aa buldum balı. <laughs> Çizgisine çok yakınsın. Balı bulduk Ebrar. Balı bulduk anne. Evet baba. Çıkış neredeydi anneciğim? Burada. Karşıda.
Ana ne?
Emine gitti annem. Ben çık kaçayım, Emine kalsın.
Hmm.
Tamam anneciğim. Onunla da kaçacağız. on altı on altı kapıyı açmak için başardık. Ne yapacağız? X kare X X kare kare yapsana. Kare O Bu. Tamam. Kaçmak için asansörü hackleyin diyor. Arkadaşlar nasıl hackleyeceğiz? Oo. Nasıl geliyor? Açıklayın. Çok yakında. Bölüm iki. Oo, çok yakında bölüm iki geliyormuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.